Merhabalar, bugün sizlerle beraber zeytinyağlı yeşil fasulye yapacağız. 1 kilo fasulyemiz var. Ben fasulyemizi önceden doğrayıp hazırladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde doğradım. Ben iç kısmını kesmiyorum. İçindeki çekirdekleri çıkmasın diye. 1 kilo fasulye, 4 tane domates, 2 tane soğanımız var. Ben fasulyemize bir tatlı kaşığı kadar tuz atıp bir karıştırıyorum. Pişerken dağılmasın, diri olsun diye. Şöyle bir harmanlayalım. Ben malzemelerimi doğrarken beklesin kenarda. Sonra da güzelce yıkayacağım. Biz acı sevdiğimiz için ben içine 2-3 tane cin biberi doğruyorum. Bir tane kapya biber. Hemen onları da ufak ufak doğrayalım. Dediğim gibi acı biber sevmiyorsanız tatlı yeşil biber de kullanabilirsiniz. Benim soğanlarım küçük olduğu için ben 2 tane kullandım. Siz bir tane büyük soğan doğrayabilirsiniz. Hemen onları da küp küp doğrayalım. Malzeme ölçülerimiz açıklama bölümünde mevcuttur. Tenceremizi ocağa koyduk. Yarım su bardağı zeytinyağımızı ekledik tenceremize. Doğradığımız soğanları ekleyip hafiften kavuruyoruz. Şöyle soğanımızın acılığı gitsin. Hemen üzerine doğradığımız biberleri ekliyoruz. Bu arada ben yeşil fasulyelerimi yıkayıp hemen geleyim. Fasulyelerimi yıkadım. Hemen onu da kavrulmuş olan soğanlarımızın üzerine ekleyelim. Önceden rendelemiş olduğum 4 tane domatesi de üzerine ilave ediyorum. Kısık ateşte 15 dakika bu şekilde pişiriyorum.
15 dakika geçtikten sonra hemen bakıyorum hafiften sulanmış. Ben bir tatlı kaşığı şeker atıyorum. Tuzunu ilave edelim. Kırmızı biber. Baharat ölçüsü vermiyorum. Siz kendi damak lezzetinize göre ilave edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı biber salçasına bir çay bardağı su ilave edip eziyoruz salçamızı ve fasulyemizin üzerine ilave ediyoruz. Şöyle bir harmanlayalım yemeğimizi. Ve kapağını kapatıp bir 10 dakika pişirelim. Gördüğünüz gibi fasulyelerimiz pişti. Dağılmadan diri kaldı. Ve çok güzel piştiler. Rengi de çok güzel oldu. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekliyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. İster sıcak servis yapabilirsiniz ama zeytinyağlı olduğu için soğuk servis yaparsanız daha lezzetli oluyor. Yapan arkadaşlarımıza şimdiden afiyet şifa olsun.